<laughs> Halil Bey, nasılsınız?
Çok yoruldum.
<laughs> Halil Bey'e çay yaptım arkadaşlar. Şöyle, çünkü o bugün çapa yaptı. Şu karşı tarafı aralığı.
Ha, çay sadece çapa mı? Ot biçme.
Böyle bir de ot makinesiyle şu tarafın aralarını biçti. Orayı da çapa yapacak. Merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz. Çok yorgunuz. <laughs> Otların içerisinde kaldık. Şu tarafta ileride benim fasulyelerim var arkadaşlar şöyle. Oraların ben fasulyeleri otların içerisinden çıkarttım biraz.
Evet.
Ama
İlk defa sinek görüyorum ya bu kadar.
çok fena yani, çok fena ot. Sinekler de tabii çıkacak yavaş yavaş yani. Böyle birer tane bir kekik çayı yaptım. Çay içiyoruz ama bayağı bir yorulmuşuz yani.
Sabah 8.30'dan bu yana. Bir kabak molası verdik.
Ben 6.30'dan bu yana.
Ya ne yapayım? Yani benim mesaim 9'da başlıyor.
<laughs> Ben 6.30'dan beri ama yine de çok şey yapamadım ya. Bitiremedim yani.
Biter mi?
Bitecek gibi değil. Biraz kabakları çıkarttım otun içinden.
O kadar ekmeyecektim. <laughs>
Gerçekten o kadar yok ya. Seneye bu böyle yapmayacağım yani. Bu araları yapmayacağım.
Ah, güzel domates de çok fazla Allah aşkına.
Domates de çok ya.
Ne yapacağız?
Bu domatesin bir sırası yeterli bizim için aslında.
Yemiyoruz. E niye açgözlük yaptık? O ne?
Ya o fidelerin hepsini ektim. Ne bileyim yani niye ektim anlamıyorum yani.
Heh. Ya not al bunları bir dahaki sene. Bak böyle 5 kök domates, 5 kök biber, 5 kök patlıcan, tamam bitti ya.
Gerçekten yok yok.
Konu komşu da çok. Köy meydanı da çok. <laughs>
Gerçekten çok zor ya. Zor yani. Yoruldum bayağı bir. Hayır, ben serada çalışırken bu kadar yorulmuyordum ya yani.
O zaman evet. Oh!
<laughs>
Kollarım. Hala titreşim var kollarımda. Şeyin frekans <laughs> el.
Halil Bey'in her yeri ot olmuş bu arada.
Beni gösteriyor mu? Hadi ya.
<laughs> Yani arkadaşlar gölgeliğimiz var. Gölgeliğimizde oturmuyoruz. Yığılıyoruz yani artık. <laughs> Resmen yığılıyoruz.
Alayım mı çayları?
Al al. Al içlerindeki şeyi. İkisini de çıkart, diğerini de çıkart.
İnsan bir Çokoprens getirir.
Aa, hiç aklıma gelmedi. <laughs> Sağlıklı üzüm getirdim sana.
Ülker Çokoprens getirdi.
<laughs>
Vallahi şu anda var ya yıkılacak yer arıyorum.
Şu anda biraz dinlenelim. Ben şu çiçeğimi göstereceğim arkadaşlara da. Açtı. Arkadaşlar o gün dünkü videomda önceki gün şey yapıyordum böyle. İşte bunu keseceğim mi kessem mi falan diyordum. Bir baktım buradan tomurcuk çıkartmış. Ve çiçeğim açtı.
Yani şöyle bir şuradan kesecektim arkadaşlar ya. Şuradan kesecektim. Eğer kestikten sonra görseydim inanılmaz üzülürdüm. Yani şu güzelliğe bakın ya. Gerçekten müthiş bir çiçek yani. Bakar mısınız? Bu böyle. Şu da şöyle küçücük. Küçücük bir güzellik. Şunlar ayrı. Böyle. Şöyle size çapaladığım fasulyelerimi göstereyim de arkadaşlar. Şunlar birkaç kök salatalık, bir türlü kendilerine gelmediler. Şu biraz <laughs> düzelmeye başladı. Şunun da hortum kaymış. Köküne su gitmemiş muhtemelen. O hortumu yukarıdan gerdirmek gerekiyor. Şöyle. Şunları ortaya çıkarttık arkadaşlar ya. Ottan bayağı bir ayıkladım. Fasulyeleri, kabakları, barbunyalar var burada biraz. Biraz börülce var. Yani öbür tarafta, dip tarafta kabaklar var. Şu da kabak. Şöyle. Şurada da şeyler var. Bamyalar var. Şu da kudret narı arkadaşlar. Kudret narı. Şöyle kabaklar var. Hatta arada bir tane mısır çıkmış, onu da çıkarttım araya. Şöyle şu sırada da fıstıklar var ama onları daha çıkartmadım. Şöyle mesela şunlar fıstık arkadaşlar ama bunları bu otların içerisinden ayıklamam gerekiyor yani. O kadar çok ot oldu ki yağmurdan sonra burası. Böyle şunlar bamyalar. Şöyle bamyalar. Bugün buranın suyunu açamadım. Çok çirkin oldu şu anda bunlar. Suyunu açıp biraz şey yapmam gerekiyor. Narların altını, otunu da aldım. Birazını ben aldım. Şu ot yığınları arkadaşlar hep ayıkladığımız otlar. Yani yığın yığın ot. Gerçekten yani ot konusunda çok aciz kalıyoruz ya. O yüzden seneye böyle yapmayacağım yani. Bu kadar buralara ekmeyeceğim. Buralara sık sık çapa makinesini dolaşırız. Şunlar falan karpuzlar. Böyle bunları hep otların arasından çıkarttım. Yani şöyle bamya bir tane. Şunlar karpuz. Şunlar kavun veya kabak, bilmiyorum. Yani şey yapana kadar ayırt edemiyorum. Şuraları arkadaşlar hep temizledim. Yani burası resmen yani şöyle şundan daha büyük ottu, ormandı yani. Şöyle birazını Halil Bey o tarafı biçti. Şu tarafları ben hep elimle dün akşam yoldum narların altını. Ya bu cevizleri falan ortaya çıkarttık. Yani yarıya kadar ottu. Şurada hünnapım var.
O öyle. Üzümlerimiz de böyle çiçekteler arkadaşlar. Bakın. Şu anda üzüm çiçeği. Bakın üzüm yapmaya başlayacak. Çiçek açıyor. Bakın. Şöyle daha mı iyi görünüyor? Bu tülüba. Bunun üzümü çok güzel oluyor. Bu da öyle. Geliyorum, geliyorum. Böyle ne kadar çok üzüm yapmış tülüba. Bu sene maşallah ya, güzel yani. Allah'a şükür arkadaşlar, şu ottan şu kadar biraz kurtulduk ya yani. Ay Allah'ım ya Rabbim. Aman dutumda da küçücük dut var. Ötekinde var mı acaba ki? Bakın üzümlerimiz. Allah'ım. Hepsi üzüm olacak. Hepsi üzüm olacaklar. Şu da ayvamız. Küçücük ayvamızda ayva var iki tane arkadaşlar. İki tane ayva var tepesinde. Şöyle iki tane ayva var. Şu da dutumuz. Dut yapmış. Dut yapmış. Çiçecik çiçecik dut yapmış. Yapar. Çiçecik çiçecik dut yapar. Şunlara bak. Allah'ım. Aa, hem de kara dutmuş bu. Aa, maşallah. Halil Bey. Ya bizim dutumuz dut yapmış ya. Dutumuz dut yapmış. Evet. Kara dutmuş bu, biliyor musun? Allah Allah. Hemen dibine bez yayalım. <laughs> Dibine bez yayalım, dökülürse oradan yeriz. Bir tanesi ziyan olmasın. <laughs> Şu da muşmula. Arkadaşlar böyle hastalık geldi ama böyle iki tane de üç tane de muşmulası var yani. Bakalım ne olacak. Şu sürgünleri düzelmeye başladı. Şu da iğdemiz. İğde yapacak mı bilmiyorum. Çok güzel çiçek açtı ama hiçbir tane iğdesi yok. Gerçi sonra belli olur da. Oy.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim Halil Bey ya. Çok yorulduk gerçekten. Ben bugün yoruldum yani hakikaten.
Benim pil bitti şu anda. 4'e kadar bir şey yapamayız.
Yani 6.30'dan beri çalışıyorum ben.
Sıcak.
Şu anda saat
1.30.
1.30 mu?
Evet, 13.36.
Yani bayağı bir böyle yoruldum yani.
Ama şey demişler, kader gayrete aşıktır. Burada üzüm yiyeceksen güzel domates çapalayacaksın. <laughs>
Evet. Arkadaşlar öyle. Günlük bu kadar. <laughs> Kısa bir video çekmek istedim bugün. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Abone olmayı, bildirim zillerini açmayı, beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Yorum da yazsınlar.
Yorum yazın. Nereden izliyorsunuz beni yazın mesela.
Evet, teşekkür.
Teşekkür ederim. Sağ olun.